Başhekimim, bir bakar mısınız?
Ebru. Suzan Hocam. Siperlere geri döndünüz demek ki. Yalnız hastane turumuzun ilk yarısında sizi aramızda göremedik.
Evet, hastam vardı. Uğur Yılmaz, tanırsınız belki.
Allah Allah, çıkaramadım. Kimmiş o?
Ee, ben yardımcı olayım başhekimim.
Kalsın.
Hiç gerek yok.
Zaten önemli bile değil.
Tam tersine oldukça önemli bir mesele Ebru'cum.
Ne kadar önemli.
Çok önemli.
Hiç. Gerçekten Ebru, ben hallederim. Suzan, bana güven. Lütfen ya, bana güven. Lütfen. Ebru!
Sen git, ben geliyorum.
Suzan Hocam. Karşılaşıp duruyoruz ya. Hastane hiç küçük değil halbuki.
Benden daha ne kadar kaçacaksın? Ha, randevuma gelmem diyorsan istersen burada da konuşabiliriz böyle herkesin içinde.
Ee,
Başhekimim, buyurun sizi bekliyoruz.
tabii. Suzan Hocam, müsaadenizle. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler. Teşekkür ederiz. Güle güle. Evet. Nerede kalmıştık?
Başhekimim bir şey var mıydı?
Yok Ebru, ben bulurum seni.
Tamam, peki.
Bıktırma politikam işe yaradı galiba.
Galiba.
O zaman Uğur Yılmaz, artık odama geçelim mi?
Ee, maalesef Uğur Yılmaz tedavi olmamaya karar verdi.
Ne?
Madem hastaneye geri döndün, yeteneklerini benim için harcama.
Barış, sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet. Düşündüm taşındım. Tedavi olmamaya karar verdim.
Ben de bir gelir misin? Lütfen gel.
Evet. Artık randevuna geldiğine göre tedavi planını konuşabiliriz.
Suzan, hekim olarak ne söyleyeceğini çok iyi biliyorum. Yorma boşuna kendini. Kararım kesin, tedavi olmayacağım.
Bak, kanseri kabullenmek kolay değil, bunu anlıyorum. Ama zamanla yarışıyoruz. Eğer hemen tedavine başlamazsak...
Evet, zamanla yarışıyorum. bin beş yüz hasta var bu hastanede. Benim de onların arasına katılmaya vaktim yok.
Sen bana buraya geldiğinde ne dedin? Ya medya ya hastane. Ben seçimimi yaptım. Sıra sende.
Ben kanser tedavisinin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Peki, bana doktor olarak başka çare bırakmadın.
Ne demek o?
Şu demek, yapılacak ilk şey kayıtlardaki Uğur Yılmaz ismini Barış Güvener olarak değiştirmek. Sonra da dekanlığa senin başhekimliğe bu şekilde devam edemeyeceğini ve hastalığını bildirmek.
Suzan!
Bak yapamazsın Barış. İnsanlara umut biziz deyip herkesi baştan başlamaya ikna edip kendine gelince pes edemezsin. Hastaların için, hastane için, meslektaşların için savaşıp kendine gelince yenilgiyi kabul edemezsin.
Biz daha iki gün önce tanıştık seninle. Daha önce tanımıyordun bile beni. Tedavi olup olmamam neden bu kadar umrunda Suzan?
Sen ne demiştin? İyi doktorlar hastalarını korur. Bunu yapmaya çalışıyorum.
Ben de onların arasına katılırsam onları koruyamam. Doktor olamam. Ne derler bilirsin. Doktorlar çok kötü hasta olurlar. Sen de beni bence hastan olarak görmek istemezsin. Ben iş çıkarırım senin başına.
Çok üzgünüm. Bana başka bir seçenek bırakmadın.
Suzan. Suzan yapma. Suzan lütfen. Kanser olduğumu senden başka bilen yok. Lütfen.
Kanser saklaman gereken bir sır değil.
Suzan hocam müsait misin?
Tedavi planı için geldiysen evet müsaitim, yoksa hayır.
Ama yani benim şimdi o konuda biraz zamana ihtiyacım var biliyorsun.
Zaman. Ee, bakalım. Uğur Yılmaz randevusuna tam iki saat geç kalmış. İki saat yeter mi? Ne yapalım?
Rol paylaşımı yapalım. Mesela ben başhekimim şu an, sen de doktorsun ve ben de gelmen lazım. Sana bir şey göstereceğim.
Hiçbir yere gelmiyorum.
Neden?
Çünkü şu an ben doktorum, sen hastasın. Bu da tedavi planın.
Çok güzelmiş ama benim göstereceğim şey kesinlikle daha eğlenceli.
Barış.
Dedin, kaybettin çünkü hastan olsam Uğur derdin, öyle değil mi? Gelmen lazım Suzan. Lütfen. Hastane için. Yardımına ihtiyacım var Suzan. Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ olun başhekim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İşte Ceza İnfaz Kurumu'ndan gelecek hastalara hizmet vereceğimiz bina burası.
Senelerdir boş duran hizmet binamız yani.
Evet.
Ne zaman hizmet vermeye başlayacağız peki?
Hazırlıklar biter bitmez hemen. Hastaneye geri döndüğüne pişman olmayacaksın, merak etme.
Öyle görünüyor.
Bak bunlar da X-ray. Metal dedektörler de gelecek. Buraya giren çıkan her doktor didik didik aranacak. İstediğimiz her malzemeyi alıyoruz. Bir de ameliyathane kuracağız içeri ama en önemlisi...
Pilot hastane olmamız, bir ilk olmamız. O da senin sayende. Kimse bu sorumluluğu almaya cesaret edemezdi biliyorsun değil mi?
Ne olacak canım? Ucunda ölüm mü var?
Barış, keşke hastaneni sevdiğin kadar kendine de değer versen.
Usta sigortaları kapattın değil mi? Aman dikkat et.
Neyse, asıl soruya geleyim. Benim burada ne işim var?
Bunu söylediğime ben de inanamıyorum. Ama televizyona çıkman lazım.
Pilot programı anlatmamı istiyorsun.
Evet. Böylece istediklerimizi daha hızlı elde edeceğiz.
Üzgünüm başhekimim. Bir beyaz kağıda medyayı değil hastanemi seçtiğimi yazdım.
Suzan. Hocam. Suzan hocam. Bak o beyaz kağıtlar falan ben yırtıp attım onları. Öyle bir şey yok.
Hemen arayacağım program yapımcılarını. Akşama ayarlarım bir şey, sen merak etme. Ama bana daha fazla bilgi lazım.
Sen şahane bir doktorsun.
Hemen sevinme. Bir şartım var. Ne olduğunu biliyorsun Barış.
Suzan, ne kadar kısa sürede ne kadar çok değişiklik yaparsam o kadar iyi. Biliyorsun zamanım az.
Anlıyorum ama
Ebru! Bazen öyle güzel anlarda çıkıp geliyorsun ki sana yüz yılın en iyi çıkış yapan asistan ödülünü vermek lazım.
Anlamadım.
Hiçbir önemi yok. Suzan hocama yeni bölümümüzle ilgili detaylı bilgi vermek lazım.
Tabii ki.
ben odamdayım Ebru'cum.
Tamam Suzan Hocam.
Dekan arıyor. Sakın.
Ama...
Dirayetli ol Ebru. Yapabilirsin. Gel beraber. Şimdi derin nefes al. Nefes ver. Güzel şeyler düşün. Evet, çok iyi gidiyorsun. Bravo sana. Evet. Çıkar o fikri. Öyle bir şey yok. Başarabilirsin. Derin nefes. Şimdi ver. Hadi Ebru. Az kaldı. Evet. İşte bu. Mükemmel. Bir daha da bana sakın dekan deme.
Ama dekan yarın geliyormuş.